Among and within societies. We witness protests and scream of societies in different countries.
Toplumlar arasında ve toplumlar içinde nefretin giderek artmasına yol açıyor. Farklı ülkelerdeki toplumların protestolarına ve çığlıklarına tanık oluyoruz.
We have never been this close to the clash of civilizations in real terms.
Medeniyetler çatışmasına gerçek anlamda hiç bu kadar yakın olmamıştık.
That is a warning for humanity.
Bu insanlık için bir uyarıdır.
The more we keep silent, the more fragmentation in the international system will occur.
Ne kadar sessiz kalırsak uluslararası sistemde o kadar çok parçalanma meydana gelecektir.
What we witnessed today demonstrates exactly what we underlined in the report of our high-level group in 2006.
Bugün şahit olduklarımız 2006 yılında yüksek düzeyli grubumuzun raporunda altını çizdiğimiz hususları tam olarak ortaya koymaktadır.
That is to say, we will not be able to reach a lasting peace globally without solving the problems in the Middle East. As long as tens of thousands of people, including innocent children, are killed in Gaza and millions of people are abandoned to hunger, deprivation, and death, there will not be peace on the horizon.
Artık Orta Doğu'daki sorunları çözmeden küresel anlamda kalıcı bir barışa ulaşmamız mümkün olmayacaktır. Gazze'deki masum çocuklar da dahil olmak üzere on binlerce insan öldürüldüğü sürece ve milyonlarca insan açlığa, yoksulluğa ve ölüme terk edilmiş durumda olduğu sürece ufukta barış görünmüyor.
Countries supporting the Alliance of Civilizations and its core values cannot remain silent to the humanitarian catastrophe taking place in Gaza.
Medeniyetler İttifakı'nı ve onun temel değerlerini destekleyen ülkeler, Gazze'de yaşanan insani felakete sessiz kalamazlar.
It is therefore no coincidence that the countries, those who want the peace in Palestine, are in this hall today.
Bu nedenle Filistin'de barış isteyen ülkelerin bugün bu salonda bulunması tesadüf değildir.
The ones who cannot even pronounce the ceasefire are in absence.
Ateşkes kelimesini telaffuz etmekten dahi aciz olanlar ise yoklar.
The ones who lecture us on international law and universal values without respecting them are not in this hall today, because this is an alliance for peace.
Uluslararası hukuka ve evrensel değerlere saygı duymadan bizlere ders verenler bugün bu salonda değiller. Çünkü bu bir barış ittifakıdır.
Peace not just in the West, but in the rest of the world too, including Palestine.
Sadece Batı'da değil, Filistin'de dahil olmak üzere dünyanın geri kalanında da barış ittifakıdır.
Excellencies, the answer to all acts of violence motivated by religious hatred is solidarity, equality, and respect for the equal dignity.
Ekselansları, dini nefretten kaynaklanan her türlü şiddet eylemine verilecek cevap dayanışma, eşitlik ve eşit haysiyete saygıdır.
We shall take all measures necessary to combat direct and indirect forms of discrimination and attacks against places of worship and persons on the basis of their religion or belief.
Ayrımcılığın doğrudan ve dolaylı tüm biçimlerine, dinleri veya inançları temelinde ibadet yerlerine ve kişilere yönelik yapılan saldırılarla mücadele etmek için gerekli tüm tedbirleri almalıyız.
We all need to build resilience to discriminatory, exclusionary, and intolerant policies and develop respect for the religious and cultural practices of others.
Hepimiz ayrımcı, dışlayıcı ve hoşgörüsüz politikalara karşı direnç geliştirmeli ve başkalarının dini ve kültürel uygulamalarına saygı duymalıyız.
Any form of discrimination, including Islamophobia, anti-Semitism, and any discrimination based on religion or belief is unacceptable and must be condemned.
İslamofobi, antisemitizm ve din veya inanca dayalı her türlü ayrımcılıkta dahil olmak üzere ayrımcılığın hiçbir türü kabul edilemez.
Each of us